ZeytinBurnu Kültür ve Sanat Merkezi Türk Dünyası Belediyeler Birliği 3. Olağan Genel Kurul toplantısı kapsamında birçok siyasi ismi ağırladı.
Teklifi sizlere sunuyorum. Divan Başkanı olarak Erol Kaya, AK Parti İstanbul Milletvekili, Türk Dünyası Belediyeler Birliği Kurucu Başkanı. Divan üyeliklerine İsa Ömürkulov, Kırgızistan Cumhuriyeti, Bişkek Büyükşehir Belediye Başkanı, Farkant İkbal.
Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanlığı görevini başarıyla yürüten Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi görevini Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu'na devretti.
Değerli bakanım, çok değerli misafirler, değerli meslektaşlarım, değerli kardeşlerim. Türk Dünyası Belediyeler Birliği görevini 2009 yılında değerli başkanımız Erol Kaya'nın 2009 seçimlerinden sonra aday olmaması ile boşalan Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanlığı'nı ondan devralarak bugüne kadar sizlerin destekleriyle buraya kadar getirmeye çalıştık.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, belediyeler arası işbirliğinin önemine değindi.
Ve özellikle yerel yönetimler bu konuda en önemli sorumlu birimlerdir ve kurumlardır. Tabii burada bugün bakınız bu yüzyılda artık dünyanın değişik noktalarından gelip bir yerde buluşabiliyoruz. Farklı coğrafyalarda yaşayarak birbirimize yakın ilişkiler kurabiliyoruz. Bilgi ve deneyim paylaşma imkanlarımız ve fırsatlarımız var. Ve bütün bilgilerimizi birbirimize açmak zorundayız. Bu bakıma yerel yönetim olarak bizlerin hem dünya barışına önemli katkımız hem de insanlığın refahı için önemli sorumluluklarımız var.
İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin ve Çevre ve Şehircilik
Türk Dünyası
Tamamına el atma noktasından ta Açe'den tutun da öbür taraftan Somali'ye kadar neresi varsa el atmak durumundayız.
Bakanı Erdoğan Bayraktar da Türk Dünyası Belediyeler Birliği 3. Olağan Genel Kurul toplantısında söz alan siyasi isimlerdendi.
Türkiye hakikaten bu coğrafyada 780 bin kilometre kare coğrafyada yaşayan 75 milyon nüfusu ve tam bilemiyorum ama 250 milyon civarındaki Türkiye Cumhuriyetlerle beraber olan nüfusumuzla bütünleşerek güçlenme yolundadır. Dünya da bunu kabul ediyor. Yani 21. asır Türk asrı olacak.
Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin 3. Olağan Genel Kurulu'nu değerli huzurlarınızla birlikte gerçekleştirmenin gururunu ve mutluluğunu yaşamaktayız. Bu toplantının başarıyla devam ediyor olması ve inşallah da başarılı bir şekilde sonuçlanması hepimizi sevindiren, onurlandıran, gururlandıran bir husustur.